Evet, Cihangir İslam, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kürsüsünde şov yapan, 15 Temmuz'da Fetullah Gülen, Allah ona lanet etsin ve azabını ağırlaştırsın, ecelini çabuklaştırsın. Dua böyle ediliyor İslam'da. Onun sözcülüğünü yapan Cihangir İslam, Akit TV'de Muharrem Coşkun ve Yusuf Ozan Demir'in konuğu oldu. Zannediyorum 5-10 dakika bile sürmedi. Burada tebrik etmek lazım Coşkun'u ve Demir'i. Ahlaki ve medyatik anlamda çok iyi iş çıkardılar. Kendi batıl zihniyetiyle yüzleşememiştir Cihangir İslam. Ve terk etmek zorunda kalmıştır programı, kaçmıştır. CHP Saadet militanı ve FETÖ yalakasıdır Cihangir İslam. Kendisine buradan açık duyurum var. Hepinizin huzurunda söylüyorum. Dilediği kanalda, Milli Görüş kanalı dahil, TV5 dahil, istediği yerde, istediği zaman, istediği canlı yayında kendisine buluşmaya hazırım. Türkiye'de eğer FETÖ uzmanı, muvazzaf olmayan, yani hakim, savcı, istihbaratçı olmayan anlamda, medya mensubu anlamında eğer uzman arıyorsa, daha iyisi, benden daha iyisini bulursa kesinlikle onunla çıksın canlı yayına. Ama eğer Cihangir İslam, sana buradan açık duyuru, eğer biraz yüreğin varsa, eğer sen meclis kürsüsünde Pensilvanya'ya selamlama yapmadıysan, senin derdin başka. Yok 15 Temmuz'da sokağa çıktım falan, evet. Bu saygı duyulacak bir şeydir. Bunu söylemem lazım. Doğru. Ama senin 15 Temmuz'da vatanı müdafaa için sokağa çıkmış olman, 15 Temmuz gecesi vurulan Millet Meclisi'nde Fethullah Gülen'in işine yarayacak yalakalıklar yapmanı gerektirmez. Sen 15 Temmuz gecesi iki batıl, bir daha iki batıl karşı karşıya gelmiştir diyerek boyundan çok büyük laf ettin. Dolayısıyla ağır bedel ödemen lazım. Terör soruşturması geçirmen lazım. Senin yerin kürsü değildir. Senin yerin meclis değil, Metris'tir. Senin yerin Silivri'dir. Ama ondan önce madem böyle duyguların, düşüncelerin var, madem perspektifine, zaviyene güveniyorsun, gel kaçma benden, çıkalım bir canlı yayına, karşılıklı konuşalım. Bakalım benim karşımda da, benim de milleti davet etmişliğimi biliyorsun 15 Temmuz 22.15'ten itibaren. Gel, ben o sokağa çıkanlardanım, sen de o sokağa çıkanlardansın. Ama sen diyorsun ki hayır, orada AK Parti ile FETÖ karşı karşıya, iki batıl. Gel karşılıklı konuşalım. Tayyip Erdoğan batıl mı? Ölen şehitler, giden şehitlerimiz, düzeltiyorum, batıl mı? Biz batıl mıyız? Gel bunu bir de bir yüzüme söyle. Ben sana 1941'den alayım getireyim. Tövbe. 250 seneden önce alayım getireyim ben sana. Gel karşılıklı geçelim konuşalım. Kavgaya gerek yok. Münazara edelim. Bütün millet de bir seyretsin bakalım. Tayyip Erdoğan mı Fethullah Gülen'i buralara getirmiş? Bu ezberleri ben biliyorsunuz daha önce çok yerin dibine vurdum. Cihangir İslam'ın yüreği varsa Buyursun gelsin. Hani çok şey değil. Açık davetimi yaptım. Hepinizin huzurunda eğer doğru sözlüyse, bir showman değilse, işi show business değilse eğer buyursun gelsin. Ha yoksa kaçak o yayına çıksın kaçsın. Oradan kaç. Twitter'da beni engellemiş. Devam etsin ha. Böyle ezik çoktur. Eğer böyle yaparsa eziktir. Bence eziktir. Çünkü ben Kemalistleri de çağırıyorum canlı yayına. Buyurun diyorum, hatta onları Cihangir İslam yine ona iltimas geçtim Müslüman diye. Kemalistleri 1'e 3 çağırıyorum. Biraz sonra konu geldiğinde yine o çağrımı, davetimi yineleyeceğim.